Hepsinden de alnımızın akıyla çıktık. Bu vesileyle geçtiğimiz on dört ve yirmi sekiz Mayıs tarihlerinde Cumhurbaşkanlığında şahsıma, mecliste Cumhur İttifakı'na verdiğiniz destek için sizlere şükranlarımı sunuyorum. Şimdi mahalli idareler seçimi vesilesiyle on sekizinci defa bir kez daha milletimizin huzuruna çıkıyoruz. Hedefimiz yine sandıktan birinci çıkmak, şehirlerimizi eser ve hizmet siyasetiyle yönetmektir. Dünyada ve bölgemizde öylesine kritik gelişmeler yaşanıyor ki, ülkemizin de şehirlerimizin de kaybedecek, bırakınız beş yılını, tek bir günü bile yoktur. Kaybettiğimiz her anın sadece kendimize değil, asıl evlatlarımızın geleceğine yüklenen devasa maliyetleri olacağını biliyoruz. Türkiye'ye bu kötülüğü Cumhuriyet tarihi boyunca defalarca yaptılar. Tek parti devrinde ülkeyi içe kapatarak bu kötülüğü yaptılar. Ardı ardına yaşadığımız darbelerle ülkeyi gerileterek bu kötülüğü yaptılar. Siyasi istikrarsızlık, sosyal ve ideolojik gerilim, ekonomik kriz, kısır döngüleriyle bu kötülüğü yaptılar. Terör örgütlerini başımıza musallat ederek, sınırlarımız boyunca sürekli bizi rahatsız ederek bu kötülüğü yaptılar. Emin olun, bugün de fırsat bulsalar tüm bu felaketler zincirini yeniden boynumuza dolayacaklar. Hükümete geldiğimiz günden beri ülkemize kazandırdığımız demokrasi ve kalkınma atılımları yanında işte bu hain tuzaklarla da mücadele ettik. Sadece son on yılda yaşadıklarımızdan bir tanesi başka bir ülkenin başına gelse emin olun yerle yeksan olmuştu. Milletimiz de omuz omuza, kol kola, yürek yüreğe vererek Türkiye'nin istiklali ve istikbali üzerinde oynanan tüm oyunları bozduk. Sadece bununla kalmadık. Hem asırlık altyapı ihmallerini telafi ettik. Hem de ülkemizi Cumhuriyetimizin ikinci asrına hazırladık. Önümüzdeki seçimleri işte bu hazırlık çabasının bir merhalesi olarak görüyoruz. Dikkat ederseniz C H P'nin ve onunla aynı yöne bakan partilerin şehirlerimizi geleceğe hazırlamak gibi bir derdi yok. Eski genel başkanlarıyla kendi iktidar alanlarını korumak, genişletmek veya geri kazanmaktır. Tabii bu gerçeği itiraf edemedikleri için her siyasi partinin asli görevi ve hakkı olan seçimlere katılma iradesine dahi tahammül edemeyen bir çırpınış içindeler. Güya değişim diye gelen C H P'nin yeni genel başkanı ışık hızıyla tek parti faşizminin kendinden başka kimseye tahammülü olmayan zihniyete büründü. Gerçi partisinde kimsenin kendisini takmadığı anlaşılıyor ama o bize höykürerek bu zaafını gizleyebileceğini sanıyor. Alet ürünü hezeyanlarla bize sataşarak gündemde kalmaya çalışıyor. Sessiz sedasız yeniden genel başkanlık koltuğuna geri dönmek. Ziya Paşa ne güzel söylemiş. Ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz, şahsın görünür rütbe-i aklı eserinde. Varsın onlar kendi kısır siyasetlerinin, kavgalarının içinde boğulup gitsinler. Biz eser ve hizmet siyasetiyle ülkemizi büyütmeye, devletimizi güçlendirmeye, milletimizi gururlandırmaya devam edeceğiz. Şimdi sizlerden öyle bir ses vermenizi istiyorum ki ülkemizin her köşesinden duyulsun. Hazır mıyız?
Türkiye Yüzyılı şehirleri için hazır mıyız? Türkiye Yüzyılı şehirleri için kararlı mıyız? Türkiye Yüzyılı şehirleri için kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Açıyor muyuz? Rabbim hepinizden razı olsun. Değerli kardeşlerim, Anadolu'yu milletimizin ebedi yurdu haline getiren sembol isimlerin çoğu bu topraklarda yaşamış, dönüm noktası mahiyetindeki olayların çoğu bu topraklarda vuku bulmuştur. Gerçekten de Anadolu'nun mayası Nasrettin Hoca'nın, gönül dünyamızın sultanlarından Yunus Emre'nin ve daha nice devlet ve Eskişehir. Eğitimde, sağlıkta, sanayide, teknolojide, tarımda, kültür sanatta, şehircilikte, çevrede ve diğer alanlarda otuz bir Mart'tan itibaren Eskişehir'imizde başlatacağız. Buna hazır mıyız? Hazır mıyız? Demokrasi ve kalkınma atı ülkemizin şehirlerinin mümkünse tamamını gerçek belediyecilikle tanıştırma arzumuzun gerisinde işte bu hakikat yatıyor. Hükümet olarak Ayak uydurması gerekiyor. Gözü de, gönlü de, aklı da başka yerlerde olanların şehirlerimize ve insanımıza verecek hizmetleri olmadığını son dönemde her adımında ancak bu vasıftaki belediye başkanları ile belediye başkanlarımızın hep yanında bir dönemden geçiyoruz. Küresel ve bölgesel konjonktürde artık kendi kararlarını vermek. seksen bir vilayetimizin tamamının harekete geçirmek, bu gücün milletimizin güvenlik ve refahı beklentilerine katkı vermeyecek hiçbir tartışmanın, hiçbir kavganın içinde olmadık, olmayacağız. Amacımız amacımız bağcıyı dövmek değil, üzüm yemektir. Dün iki bin yirmi üç hedefleri demiştik. Bugün Türkiye yüzyılı diyoruz.
Bizden sonraki nesil de inşallah çok daha iddialı bir vizyonla milletimizi çok daha ileriye taşıyacak. Esasen en büyük başarımızın Cumhuriyetimizin ilk asrında ülkemizin atılımlarını engelleyen ne varsa hepsinin de geride kalmasını sağlamak olduğuna inanıyorum. Bu milletin ayağına prangalar vurulmadığında, sinsi oyunlarla yolu kesilmediğinde neler yapabileceğini geçtiğimiz yirmi bir yılda dost düşman herkese gösterdik. Allah'ın izniyle önümüzdeki süreçte ülkemizi her bakımdan dünyanın en büyük, en güçlü devletleri arasına sokarak yeni bir dönemin kapılarını aralayacağız. Boşuna Türkiye yüzyılı demiyoruz. Gerçekten önümüzdeki asrı, Türkiye asrı, Türk asrı yapmanın kararlılığı, azmi, gayreti, heyecanıyla bu vizyona sarılıyoruz. Eskişehir'i de bu kutlu yolculuğun lokomotif illerinden biri olarak kabul ediyor, buna hazırlamak istiyoruz. Sağ olun, var olun. Bugünkü buluşmamız inşallah tarihe böyle geçerek evlatlarımıza bırakacağımız bir büyük miras hüviyeti kazanacaktır. Bu duygularla bir kez daha hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şimdi Eskişehir'imizin ilçelerinde AK Parti ve Cumhur İttifakı'ndaki ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi'ni temsil edecek adaylarımızın tanıtımına geçiyoruz. Hazır mısınız? otuz bir Mart akşamına kadar kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Ana kademe durmak yok.
Kadın kolları durmak yok. Gençler durmak yok. Maşallah. Evet. Şimdi isimleri açıklıyorum. Alpu Belediye Başkan Adayı Cumhur İttifakı'ndan, Milliyetçi Hareket Partisi'nden Alparslan Kokulu.
Alpu Cumhur İttifakı adayımız Alparslan Kokulu.
Beylikova Belediye Başkan Adayımız Vahit Kara.
Beylikova Vahit Kara.
Keyfinden vazgeçen, biri mutsuz olsa dert eden, bir belediye hayal edin, vatandaşını gerçekten seven. Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti.
Çifteler Belediye Başkan Adayı Cumhur İttifakı'ndan, Milliyetçi Hareket Partisi'nden Kadir Bıyık.
Çifteler Cumhur İttifakı adayımız Kadir Bıyık.
Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız.
Günyüzü Belediye Başkan Adayı Cumhur İttifakı'ndan, Büyük Birlik Partisi'nden Hidayet Özmen.
Günyüzü Belediye Başkan adayımız Cumhur İttifakı'ndan Hidayet Özmen.
Kendinden keyfinden vazgeçen, biri mutsuz olsa dert eden, bir belediye hayal edin, vatandaşını gerçekten seven.
Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti.
Han Belediye Başkan adayımız Bekir Belceli.
Han Belediye Başkan adayımız Bekir Belceli.
Talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz
İnönü Belediye Başkan adayımız Serhat Hamamcı.
İnönü Serhat Hamamcı.
işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız.
Teşekkür ediyoruz.
Mahmudiye Belediye Başkan adayımız Murat Uçarer.
Mahmudiye Murat Uçarer. Teşekkür ediyoruz.
Akyaşmaklılar. Mihal Gazi Belediye Başkan adayımız Zeynep Güneş.
Mihal Gazi Zeynep Güneş.
İşi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız.
Teşekkür ediyoruz.
Mihalıççık Belediye Başkan Adayı Cumhur İttifakı'ndan, Milliyetçi Hareket Partisi'nden Halil Sami Barış.
Mihalıççık Belediye Başkan adayımız Cumhur İttifakı'ndan Halil Sami Barış.
Hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşede çalışıp hizmet etmeye
Teşekkür ediyoruz.
o eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye.
Odunpazarı Belediye Başkan Adayımız Özkan Alp.
Odunpazarı Özkan Alp.
Hayal edin vatandaşını gerçekten seven. Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşede çalışıp hizmet etmeye
İnşallah Odunpazarı aslına rücu edecek. Bu seçimde inşallah Odunpazarı AK Parti ile aklanacak.
çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız.
Teşekkür ediyoruz.
Seyit Gazi Belediye Başkan adayımız Cumhur İttifakı'ndan, Milliyetçi Hareket Partisi'nden Erhan Erden.
Seyit Gazi Cumhur İttifakı adayımız Erhan Erden.
Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşede çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve
Sivrihisar Belediye Başkan adayımız Hüseyin İlhan.
Sivrihisar Hüseyin İlhan.
O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız.
Tepebaşı Belediye Başkan adayımız Hamit Yüzügüllü.
Tepebaşı Hamit Yüzügüllü.
Kendinden keyfinden vazgeçen, biri mutsuz olsa dert eden, bir belediye hayal edin, vatandaşını gerçekten seven. Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazır.
İşte yerel yönetimlerde İstanbul'daki efsane başkanlığıyla çığır açan dünya liderimiz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Evet. Tepebaşı Odun Pazarı. Aslında rücu edecekler. Değil mi? Ve başkan adayımız da öyle diyor. Aynı şekilde her ikisi de almakta kararlıyız ve alacağız diyor.
on yıl boyunca Sivrihisar'da belediyeciliği kanıtladım Türkiye'ye. İnşallah önümüzdeki dönemde de Tepebaşı'nı Ak Belediyecilikle buluşturup Ak Belediyeciliğin nasıl belediyecilik olduğunu tüm Türkiye'ye göstereceğiz inşallah.
İnşallah.
Saygıdeğer Eskişehirli hemşehrilerimiz, Eskişehir'imizin on dört ilçesinin aday tanıtım programı burada sona erdi. Evet, genel başkan yardımcılarımızı, milletvekillerimizi sahneye davet ediyoruz.
İşi, sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazır.